Evet değerli spor severler, şu anda Kullarspor'un tesislerindeyiz. Profesyonel anlamda Kocaeli'nin en güzel kamp ve eğitim alanı burası. Spor tesisi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Tahir Büyükakın Başkan'ın katkılarıyla bu tesis Kullarspor'a kazandırıldı ve çeşitli yaş kategorilerinde çocuklarımız futbol eğitimlerine yine hocaları eşliğinde çalışmalarına devam ediyorlar. Kullarspor'un başta olmak üzere geleceği Türk sporunun emin ellerde diyebiliriz. Şu anda Kullarspor'un U on sekiz yaş kategorisi Marmara Bölge Şampiyonluğu'nda son yirmiye kaldılar. Marmara bölgesinde şampiyonluklarını ilan ettiler. Türkiye genelinden gelen tüm bölgelerden elenerek son yirmiye kaldılar. Yarın Tekirdağ'a tekrar gidecekler. Eleme usulüyle son yirmi kategorisinde maçlarını yapıp eleme usulüyle inşallah Türkiye şampiyonluğunu U on sekiz kategorisinde ilçemizin bu güzide takımına şampiyonluğu kazandıracaklar. Hem U on sekiz gençlerimize başarılar diliyoruz, hem de gördüğünüz gibi bu miniklerimize başarılar diliyoruz. Kullarspor'un ve Türk sporuna inşallah uzun yıllar hizmet edecek bu gençlerimize başarılar diliyoruz. Gördüğünüz gibi profesyonel hocaları eşliğinde futbolun temel öğelerini burada öğreniyorlar.
Herkes yerine.
Evet.